İyi geceler arkadaşlar. Ee, A S P derslerine kaldığı yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde e, zaten son iki dersimiz kaldı. Server nesneleri ve F S O dosya sistemi nesneleri kaldı. Bu dersimizde server nesnelerinden bir iki örnek yaparak kavramaya çalışacağız. Ee, şimdi hemen örneğimize geçelim arkadaşlar. A S P derslerine, localhost'umun içindeki A S P derslerine geliyorum. Pardon. Ee, yeni diyorum, bir metin belgesi, e, default nokta A S P olsun bunun adı. Şimdi server nesneleri arkadaşlar, e, sitemizin ya da sitemizin tabi sitemizin bulunduğu serverla ilgili her türlü bilgiyi kullanıcıdan almak için mesela, e, koderler genelde yönetim panellerine bunları çok koyarlar. E, eğer yönetim panellerine kendilerinin bilgisi haricinde bir giriş sağlanırsa, yani bir atak yapılırsa, e, giren kişinin I P adresi, host adresi, işletim sistemi, kullandığı tarayıcı gibi bilgileri öğrenebilmek için server nesneleri kullanılır arkadaşlar. Bir nevi lo-, genelde log, log sistemleri yazarken kullanılır. E, V B Script'in de server nesneleri vardır her programlama dilinde olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar default A S P'yi Dreamweaver'da açıyorum. Ve arkadaşlar hemen A S P taglarımı açıyorum. Ee, diyelim I P diye bir değişken tanımlayayım. Mesela diyelim kullanıcının I P'sini öğrenmek istiyoruz. Ee, daha sonra arkadaşlar aşağıya I P değişkeninin değerini yazayım. Arkadaşlar, e, server nesnelerinde, e, yine request talep nesnemizi kullanırız arkadaşlar. Server'dan bilgi çekeceğimiz için. Request nokta server, Dreamweaver'da kodlarsanız zaten bu otomatikman çıkar. Server variable, variables, e, server nesnesi anlamına gelir. E, buradan mesela remote A D D R'yi seçelim arkadaşlar. A-, aşağıya da, e, I P adresiniz şöyle yazalım. Response şöyle yazalım. I P adresiniz diyelim ve arkadaşlar response write ile I P değişkenini yazdıralım. Buraya ben, e, H T M L kodu olarak B R koymadığım için alt satıra geçmeyecek diye direkt yanına yazacaktır arkadaşlar. Hatta şöyle bir M V C P atalım. E, boşluk olsun H T M L koduyla iki boşluk olsun. Bunu da, e, span class şeklinde arkadaşlar. E, span class değil de pardon. Span Ve font tagı için alalım arkadaşlar. Font color, e, I P adresini kırmızıyla yazsın. Bunlar H T M L kodu. Bunları fazla kafaya takmaya gerek yok. Size diyelim arkadaşlar. Artı bir olsun. Şuraya sonuna da kapatalım fontu. Şimdi arkadaşlar, e, şurada yaptığımızı hemen açıklayayım. I P diye bir değişken tanımladım ve I P değişkeninin değerini çektiğim I P'ye, yani kullanıcının I P'sine eşitledim. I P adresiniz dedim. Kırmızı renkle artı bir büyüklüğünde I P'yi direkt değişken olarak yazdırdım. Şimdi arkadaşlar hemen test edeyim sayfamı. Ee, pardon. A S P dersi I P adresiniz diyor. yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir localhost'un I P'si budur arkadaşlar. Bu yüzden bu çıkıyor. Siz eğer normal bunu internet üzerinde çalışırken düşündüğünüz zaman hangi I P'deyse o adres çıkacak tabii. Şimdi arkadaşlar başka ne? Bunların bütün listesini sizlere tek tek yazdırmaktan ziyade, yani tek tek denemekten ziyade bunları arkadaşlar liste halinde internet üzerinde bulabilirsiniz. Ya da Dreamweaver kullanıyorsanız bir bir çıkar. Hepsini deneyip ne işe yaradığını öğrenebilirsiniz bunları. Ee, ben sadece size mantığı kavratmaya çalışıyorum. Mesela, e, H T T P host diyelim arkadaşlar buraya. Hostunuz diyelim. Atıyorum. Bakalım ne verecek? Localhost vermesi lazım. Yani localhost'u veriyor şu anda lokalden bağlandığım için. Ee, yoksa da hostumun ismini verecektir arkadaşlar bana. Server üzerindeki hostumun adını verecektir bana. Bu şekilde server nesneleri kullanılır arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz son dersimiz F S O nesneleri. Gene böyle mantığını kavratacağım. Biz sadece size kapıyı gösterebiliriz. O kapıdan geçecek olan sizin yeteneğiniz, beceriniz, istikrarınız geçecektir arkadaşlar. Bu yüzden burada da dersimi sonlandırıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.